Foça Belediyesi'nin girişimleriyle başlatılan tahıl kurutma fabrikası çalışmaları İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle tamamlandı. Resmi açılış önümüzdeki hafta İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu tarafından yapılacak.
Foçalı çiftçiler kurutma fabrikasına kavuşuyor. Bağ arası Hacı Veli Mahallesi'ndeki konut dışı kentsel çalışma bölgesindeki 440 metrekarelik bir alanda inşa edilen tahıl kurutma tesisinin ilk deneme üretimi yapıldı. Deneme üretimini izlemek için yüzlerce çiftçi tesise akın etti ve çalışmaları ilgiyle izledi. Mısır, buğday, arpa, yulaf, çavdar ve pirinç gibi ürünlerin kurutulmasını sağlayan tahıl kurutma tesisinin içerisinde doldurma sistemi tamamen otomatik ve sıcaklık kontrol sisteminin istenen ölçülerde sabit tutulabiliyor. Kurutma makinesi günlük 250 ton ürün kurutabiliyor. İlave soğutma konarak kapasite 600 tona kadar çıkarılabiliyor. Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ deneme üretimini izledi ve basına açıklama yaptı. Demirağ, kurutma tesisini meclis üyemiz ve Ziraat Odası Başkanı Sayın Ercan Yüksektepe'nin önerisiyle planladık. Resmi açılışı yapmadık ama tesisi ilk defa bu gece çalıştırdık ve firmadan teslim alacağız. Bu tesis bölgemizdeki çiftçilere büyük kolaylık sağlayacak dedi. Foça Belediye Meclis Üyesi Ziraat Odası Başkanı Ercan Yüksektepe ise yaptığı açıklamada belediye başkanının seçim beyannamesine bu tesis yapacağını madde olarak koyduğunu, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da yapımına %90 maddi destek verdiğini, gerek kaymakamlık gerekse belediyenin katkılarıyla başardıklarını vurguladı. Tesisin deneneceğini duyan birçok çiftçi ise fabrikaya gelerek çalışmaları izledi ve fabrika hakkında bilgi aldı.
Foça Belediye Başkanı Sayın Gökhan Demirağ hattımızda. Sayın Başkan merhabalar, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar Deniz Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bu fabrika, bu tesis sizin zamanında seçim vaatleriniz arasında maddeler içerisinde vardı ve gerçekleştirildi, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Yani bizim özellikle çiftçilere yönelik sosyal projeler anlamında önemli bir projeydi. Tahıl kurutma merkezimiz. Bu anlamda da özellikle mısır, çavdar, buğday, kuru fasulyenin çok rahat bir şekilde kurutulup hizmete en kısa süreçte kazandırılmasıyla ilgili bir proje. Yani daha doğrusu şöyle bir olay var. Çiftçilerimiz iki ürünü çok rahat bir şekilde ekme şansına sahip oldular. Bu bizim için çok önemli bir projeydi. Ki Büyük Menderes'te de tahminimce çok olmayan bir tesis. Bunu gerçekleştirdiğimiz için çok mutluyuz. Bizim için çok önemli. Burada Büyükşehir Belediye'mizin çok ciddi desteği oldu yapım aşamasında. Umuyorum bundan sonraki süreçte çiftçilerimize en önemli desteklerden bir tanesi olacağını düşünüyoruz. Yani en azından iki tane ürünü aynı anda, aynı yıl içerisinde dikme şansları olacak. Bu anlamda da çiftçiye çok ciddi anlamda bir ekonomik katkı olacağını düşünüyorum.
Çiftçiler açısından da büyük bir merak konusu oldu ve bu deneme çalışmasına da ilgi gösterdiler, değil mi?
Yani kesinlikle aslında yani planladığımız sürecin bir, bir buçuk ay sonraki bir süreçte gerçekleştirdik. Ama tabii ki bu tesisleri yapmak çok kolay olmuyor. Deneme aşamasında da birçok çiftçi arkadaşımız bu konuda açıkçası çok ciddi bir katkı koydu. Bu anlamda da bizim için çok önemli. Çok olumlu geçti. Çok kısa bir süreç içerisinde de resmi açılışı yapmayı planlıyoruz ve bundan sonraki süreçte de çiftçilerimizin hizmetine girecek. Ve özellikle sadece Foça bölgesi değil, Bağarası, Gerenköy, Maltepe ve Menemen Havzası'ndaki birçok çiftçimize tahıl kurutma merkezimiz hizmet verme aşamasına şu anda geldi. Umuyorum çok kısa bir süreç içerisinde resmi açılışı yaptıktan sonra da çiftçilerimizin hizmetine sunacağız.
Açılışı, resmi açılışı Sayın Aziz Kocaoğlu ile birlikte mi yapacaksınız?
Kesinlikle Aziz Başkan'ı tabii ki çok ciddi bir katkı sağlamasından dolayı da onu zaten bekliyoruz. Onun belirleyeceği bir takvim içerisinde de bunu gerçekleştireceğiz.
Şu anda bu tesisin kapasitesi günlük 250 ton mu efendim?
Tabii yani saat şöyle diyelim 13 ton ama tabii bir soğutma sistemi gerçekleştiği zaman bu kapasite tabii daha da üst seviyeye çıkıyor. Amacımız tabii ki zaten kapasitemiz şu andaki mevcut olan havza itibariyle de çok yüksek bir düzeyde. Yani bizim özellikle kurutma dediğimiz mevsim Haziran ayından Aralık ayına kadar gerçekleşen bir süre. Bu süreç içerisinde kapasite çok yeterli bir şekilde olacak.
Pekala Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum ve çalışmalarınıza başarılar diliyorum size.